Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Köln'den selamlar. Bakın, yenice alışverişten geldim. Birkaç şeyler aldım ve size göstermek istiyorum. Şu an e, diyetteyim. Bir haftadan önce ya da bir haftadan beri diyete girdim. Ve benim diyetim şöyle oluyor, yani low carb diyeti yapıyorum. Hem yağları az tutuyorum hem de karbonhidratları az tutuyorum. En fazla bakalım bir iki yüz grama çık inerim. Yani iki yüz gramdan fazla yemem. Daha iyi yüz elli gram olurdu ama bakmalıyım, burada bayağı bir işim var. Fazla da gezersem tabii ki fazla enerji lazım. E, demektir ki şimdi az yersem o zaman belki çok acıkabilirim bir iki haftadan sonra. Yani tabii ki e, önce başlarsanız, yani ilk birkaç gün ya da ilk bir iki hafta kolay olur. Çünkü sizin diyelim glikojen deponuz daha biraz dolu olduğu için fazla zor olmaz. Ama ondan sonraki tabii ki zor oluyor. İki haftayı geçtikten sonra o zaman <laughs> kim diyet tutuyor, kim diyet tutmuyor o zaman göreceğiz. Um, ben diyeti tuttuğumda dediğim gibi low carb diyeti tutuyorum. Ve um, aşağı yukarı her zaman, yani her gün aynı saatte aynı yemeğimi yiyorum. Çünkü her saat, yani aynı saatlerde aynı yemeği yersem o zaman sonucunu bir hafta sonra, iki hafta, üç hafta sonra kontrol edebiliyorum. Ama şimdi low carb diyeti bazıları yapıyorlar ve low carb diyeti yapıyorlar ama ne yediklerini bilmiyorlar. Ben burada exact ne yediğimi, ne zaman yediğimi biliyorum ve kontrol de ediyorum. Şurada bir başlayalım. Mesela sabahları, bu şimdiki diyetim arkadaşlar. Yani tabii ki her zaman biraz değişebilir ama e, bu diyetle çok güzel e, sonuçlar elde edebildim. Ondan bu diyeti yapıyorum. Yumurta. Yumurtalara dikkat edin. E, yumurtalardan güzel kaliteli yumurtalar alıyorum. Yani bunlar en iyi yumurtalar. E, burada numaralı yazılı. Mesela burada bakarsanız burada sıfır yazıyor. Yani bunlar demektir ki biyo yumurta. Yemeğin ve yumurtaların kalitesine dikkat edin arkadaşlar. Biraz fazla para verin ama kalitesi güzel olsun. Buradan her gün beş tane yumurta yiyorum. Bir tanesinin tamamını yiyorum ve dördünün sarısını çıkarıyorum. Bu demektir ki dört güne yetiyor. Sonra tavuk göğsü. Tavuk göğsü aldım. Bu da ne kadar? Yarım kilo. Bu bana iki üç güne yeter. Sonra muz aldım. Muzun tek bir tanesini yiyorum. O da antrenmandan önce. Yani fazla karbonhidrat değil. Sonra biber aldım. Biberi de mesela tavuk göğsünün yanına akşamları yiyebilirim. Pirinç aldım. Burada tam dört, yani iki tane porsiyon var. Demektir ki iki paket aldım dört günlüğüne.
Yok pardon. O zaman iki günlüğüne oluyor. iki ya da üç günlüğüne. Sonra e, bunun ismi neydi? Lor, e, lor peyniri, evet. Bizim meşhur lor peynirimiz. Bundan bu beş yüz gram, iki yüz elli gram, iki yüz elli gram bunu e, içiyorum. Protein tozuyla karıştırıp. Yani demektir ki bu bir günlük. bir, iki, üç, dört. Bu benim arkadaşımın aldığı yulaf ezmesi, ben bunu yemem çünkü aslında değerleri çok iyi. Burada bakarsanız mesela şekeri falan fazla yok. Yani aslında çok çok az var gerçekten. Yani normal Kellogg's'tan falan e, yan yana bakarsak o zaman bu çok çok daha iyi. E, fitnessçiler için aslında ama ben e, diyet yaptığım için bunu yemiyorum. Evet, bu bütün yemeğim. Burada da bir tane meyve var. Bu meyvenin ismini bilmiyorum. Ve bu kadar. Arkadaşlar bu kadar. Ee, zannedersem iki bin kaloriyi geçmez günlük. Yani duruma göre bakmalıyım. Bu diyetle şimdi bir hafta geçti bayağı da aa, bilmiyorum buradan gözüküyor mu? Yavaş yavaş six pack'im de um, düzelmeye başlıyor. Yüzüm daha da inceldi. Yani kemikleri biraz daha fazla um, gözüküyor. Yani gerçekten ben bir hafta sonra um, sonuçları yavaş yavaş görmeye başlıyorum. Yani vücuttan ilk önce bir su çıkıyor, su gidiyor. E, yağ da tabii ki eriyor ve vücutunuz güzel bir şekilde girmeye başlıyor. Tabii ki her insanın biraz değişik. Ben bu sporu on beş seneden beri yaptığım için e, nerede ne yediğimi biliyorum ve sonuçlarını da biliyorum. Ve bu sonuçların ne zaman geleceğini de biliyorum. Bu tabii ki zaman size gösterecek. Dediğim gibi ben bu işi on beş seneden beri yaptığım için e, vücudumu ezbere biliyorum ve kaç hafta içinde nasıl bir şekilde gireceğini biliyorum. Ve ne yemeliyim, e, yemeliyim onu da biliyorum. Onun için size bunu gösterdim. Yani buna bakıp kendinize aynısını, aynı programı bir e, yapabilirsiniz. E, yemeklerinizi alabilirsiniz ve ona göre de bir deneyin. Size benim yemek planımı gösterdim. Dediğim gibi bunu herhalde bir iki üç hafta böyle bir yaparım. Ondan sonra bakarım. Belki biraz karbonhidratları çıkarabilirim. Ama çok çok az gerçekten. Belki elli gram falan çıkarırım. Yoksa bu şekillere kalırım. Cheat day'lerde belki haftada bir kere yapabilirim ama cheat day olarak değil, cheat meal olarak. Çünkü gerçekten yemek o kadar çok önemli ki arkadaşlar. Siz yemeğinize dikkat ederseniz çok süper bir vücuta sahip olabilirsiniz. Yani tek antrenmanla olmuyor. Ben şimdiye kadar da her gün antrenmana gidiyorum gerçekten ama ben de ben bile yemeğime dikkat etmezsem vücutum berbat bir halde, yani güzel gözükmüyor. Ondan yemeğinize ne kadar dikkat ederseniz Yani e, mesela ben low carb diyeti öneriyorum. Bana çok güzel yarıyor ve dediğim gibi e, dikkat ederseniz o zaman çok güzel bir vücuta sahip olabilirsiniz. Ama yüzde yetmişi yüzde sekseni gerçekten de yemek. Siz istediğiniz kadar antrenman edin ama yemeğinizi güzel bir şekilde yer, yemezseniz o zaman güzel bir vücuta sahip olamazsınız. Evet, videonun sonuna geldik. Um, bugünlük video da bu. Sorularınız falan olursa videonun altına atmayı unutmayın. Instagram'dan da bu ara beni bulabilirsiniz. Shreddhan ismim orada. <laughs> Ondan sonra YouTube'dan, Facebook'tan da abone olabilirsiniz. Onu unutmayın. Ve kendinize bakın. Bir şey demeyeceğim daha yarına kadar. Kendinize iyi bakın. Ciao!